Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza, videomuza hoş geldiniz.
Videomuza, videomuza hoş geldiniz.
Arkadaşlar bugün sizlerle çok güzel bir video çekeceğiz. sekize kadar giden kurallarımız var ve bizim Barbie'lerimiz olacak.
Evet.
Bu e, Barbie'lerden arkadaşlar e, kime en, en güzel gelirse e, bunları siz yorumlara yazacaksınız.
Kurallarımız var.
Hadi hemen başlayalım.
Ve burada da sekiz tane kuralımız var.
Hadi hemen başlayalım.
Taş, taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Evet arkadaşlar, ben kazandığım için ben başlıyorum. Güzelce karıştırayım. Bunu seçeceğim.
Hmm. O, o acaba ne?
Ve üç numara geliyor bana. üç, üç, üç.
üç. üç numara.
Arkadaşlar bu geldi bana. Şöyle.
Tanıtabilir misin bebeği?
Üstünde mavi bir bluz var. Altında da pembe bir şey var. Yüzü şöyle örgülü. Hadi sen de seç.
Ben de kameraya bakarak karıştırıyorum. iki numara. Aa, iki numara çok güzel.
Arkadaşlar iki numara çok güzelmiş gerçekten.
Şöyle iki numarayı göstereyim. Ve arkadaşlar iki numaranın bebeği şöyle çok tatlı, böyle saçı böyle bir şekil ve de saç kurutma makinesi var.
Yanına koy. Ve sıra bana geliyor.
Tamam, koyuyorum.
Bu round bir.
Aynen, round ikiye mi geçtik şimdi?
Şimdi bana geldik. Ve sekiz numara geliyor.
sekiz numara en sevdiğim.
sekiz. Oh, çok güzel arkadaşlar.
sekiz numara gerçekten çok sevdiğim.
Mükemmel bir tane gelmiş. Beyaz etek, pembe e, bir bluzu, beyaz puantiyeli.
Bluz mu desek?
Saçları şu şekil.
Tacı var. Bir de boyunluğu var. Evet, ben de hemen seçiyorum. Bana dört geldi arkadaşlar. Bakalım dörtte ne varmış ve arıyorum, buldum. dörtte çok tatlı bir bebek var. Arkadaşlar böyle şortlu bir tulum var.
Chelsea.
Chelsea bir de. Ablamın dediği gibi. Tacı var ve de saçı da böyle çok yumuşak. Evet arkadaşlar.
Evet, bana geldik. Son dört bebek kaldı. Gerçekten çok çabuk geçti.
Aynen.
Bana bir numara geliyor.
Bir numara ne?
Bana henüz hiç Chelsea çıkmadı fakat bu çok güzel arkadaşlar bence.
Bana bir tane Chelsea çıktı.
Bir tane kot elbisesi çıktı ve saçları ipeksi yumuşaklıkta.
Bakayım. Oo, çok güzel.
Hadi sen.
Üç tane bebeğimiz kaldı ve ben bunu aldığım için de iki tane. Beş numara. Beş numara en sevdiğim.
Şöyle koyayım. beş numara arkadaşlar şu. Şöyle.
Çok güzel arkadaşlar sanki.
Doğa meleği gibi güzel ya. <laughs> Doğaları çok seviyor gibi geliyor bu bebek bana. Neyse.
Ve son iki kaldı.
O zaman ablam seç.
Acaba hangisi? Hadi atacağım. Kim yakalarsa hangisini. Bir, gözünü kapa. İki, üç.
iki, üç. Ben bunu aldım.
Bana da bu kaldı.
Kaç numara?
Yedi numara geldi.
Yes! dokuz numara mı bu? altı numara. altı numarayı ben çok seviyorum.
Arkadaşlar topuzlu bir kız çıktı, böyle mayolu ve şu şekilde olan.
Şöyle. Ben de anlatayım şimdi.
Çok güzel.
Sen anlattıysan ben anlatayım. Ve arkadaşlar şöyle saçları çok tatlı, ipeksi bir yumuşaklıkta. Elbisesi renkli renkli çok güzel. Ve e, kırmızı bir tacı var. Çok tatlı. Çok güzel.
Evet arkadaşlar, hangilerimizin daha güzel?
Aynen.
Ben şimdi gösteriyorum. Şöyle bir kızım çıktı benim.
Evet.
Ardından bu topuzlu kız. Sonra
Benim en sevdiğim kız.
böyle bir kız. Ve round birdeki de bu çıktı.
En son olarak da ben göstereyim. Round birde bana şu kız çıktı. Round ikide bu kız çıktı. Bana iki Chelsea, iki büyük çıktı. Ee, round üçte bu çıktı. Bu kız doğa meleği dediğim. Ee, round dörtte de bu güzel kırmızı taçlı e, bebek çıktı.
Evet arkadaşlar, hangimizin daha güzel yorumlara yazmanızı mutlaka bekliyoruz. Bu videoyu umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın.
Kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.